Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün İsmahan Hanım'la beraber çiçek hazırlayacağız. Bu çiçekleri niçin hazırlayacağız? İnşallah İsmahan Hanım da onun açıklamasını yapacak.
Herkese hayırlı akşamlar. Evet, çiçeklerimizi hazırlayacağız. Neden hazırlayacağız? Bugün 11 Mayıs, Cumartesi, yarın 12 Mayıs Anneler Günü. Anneler Günü vesilesiyle büyüklerimize hediye edecek olduğumuz çiçeklerimizi hazırlayacağız. Ben bunları aldım. Önceden tomurcuk halinde aldım. Açsınlar, Anneler Günü'ne yetişsin, güzel olsun diye. Ama tabii ki ancak bu kadar açtılar. Çiçeğimin ismi de damat mendileymiş. Ben de ilk defa duydum böyle bir çiçeği. Çok hoşuma gitti. Ben de o yüzden aldım. Bakalım şimdi onları <laughs> dolduracağız.
İsmi bayağı güzelmiş. Damatlara özel mi acaba?
Hiç bilmiyorum. <laughs> Sadece görsel olarak çok beğendim. Pembiş pembiş. İsminin de damat mendili olduğunu duyunca şaşırdım. Dedim ki bir de bunu alalım. Bir de bunu hediye edelim dedim. Bir annelerimize bakalım. Bir yandan şimdi toprağımı dolduruyorum. Sonra hazırlamış olduğum çiçeğimi şu şekilde biraz köklerini ayıralım toprağını. Çünkü çok aşırı büyük. Biraz silkeledim. Daha sonra da tekrar dibine toprak dolduracağım. Saksıma yerleştiriyorum. Şöyle koyup koyup dipten bastıracağım tekrardan. Çiçeklerimin boyu maşallah güzel, uzun uzun olduğu için saksıda bayağı büyük <laughs> görünüyorlar şu an. Evet, çiçeğimin bir tanesi hazır.
Şimdi bunları iki tanesi annemlerin.
İki tane annelerimizin, evet.
Evet.
İki tane teyzemin, iki tane halamın, bir tanesi kız kardeşimin, bir tanesi Sevgi ablam yani görümcemin, bir tanesi de kendime ait.
Hı hı.
<laughs>
Evet, bir tanesini kendisi için hazırlıyoruz.
Evet. Kendi çiçeğimi kendime aldım bugün de.
Yani anneler gününde bir çiçekle kurtulacağım gibi geliyor. İşin aksi tarafı da şöyle bir şey, kendi çiçeğini kendisi hazırlıyor İsmahan Hanım. Yani böyle bir utanmaya başladım artık.
Ben yani hani estağfurullah, utanmak değil. Ben şöyle bir durum var. Ben hiçbir zaman bir beklenti içine girmediğim için benim için önemli değil. Evet, yapılırsa çok güzel. <laughs> Ama yapılmazsa da kimseye sıkıntı yaratmam. O yönden kendi
Belli olmaz. Belki bir sürpriz yapabiliriz biz de, değil mi?
yani olursa tabii ki mutlu olurum <laughs> diye. Ama olmasa da niye olmadı diye sıkıntıya sokmam kimseyi, bu kadar. Yani önemli olan düşünülmek ve aklına gelmesi, insanın düşünülmesi. Değer verildiğini zaten biliyorsa insanoğlu, karşılığında bence bir şey beklememeli. Hani bu denli sıkıntıya sokacak düşüncelere girmemeli bence. Bir seni seviyorum demek, yanında olduğunu hissettirmek,
Teşekkür ederim.
Bir iş yaparken ona destek olmak, yardımcı olmak, bence bunlar bile çok büyük nimetler. Bunların değerini bilmek lazım. Bunu bilerek ona göre hareket etmek lazım bence, iki taraflı. Karşı taraftan değer görüyorsan aynı değeri sen de eşine göstermek durumunda olmalısın bence. Ben öyle düşünüyorum. Her zaman tek taraflı olmaz ilişkide. İki tarafın da birbirine karşı değer ve saygı çerçevesinde ilerlemeli. Yapaylık insanoğlunun fıtratında uygun bir şey değil diye düşünüyorum. Ama tabii ki bunu çok iyi yapan insanlar var, ayrı mevzu ama ben yapay olmayı sevmiyorum.
Önemli olan doğal olmak zaten.
Zaten insanlar da onu arıyor, biliyor musun? Doğallığı arıyor. Karıştırdım biraz saksağımı.
Şimdi arkadaşlar bugün buralarda hava soğuk olduğu için balkonda yapmak yerine ya da dışarıda biz mutfağımızın içini tercih ettik.
Evet.
Çünkü bayağı soğuk. Yani biz havalar güzel olacak diye beklerken
Gece yağmur yağdı çünkü buraya ve aşırı bir rüzgar oluştu.
sanki kış ayındayız gibi ya. Ya ben ciddi ciddi yani kış gibi hissettim bugün.
Kesinlikle. Bugün aşırı soğuk vardı. Herkes aynı şekilde kalın giyinenler oldu üzerlerine yani. Kışlıklar bazaya kaldırıldı, tekrar geri mi çıkartılacak gibi konuşmalar da geçti aramızda.
Gübremiz yetecek mi? Yeter galiba.
Geçecek geçecek. Tam ikisini de tam yeterli olacak.
Şimdi asıl zor şey bundan sonra süslemesi.
Süsleme Evet. Kesinlikle.
Sanırım o zaman ben de yardım etmek zorunda kalacağım.
Kesinlikle. <laughs> O zaman aynen yardım bekliyor olacağım.
Görünüşe göre benim ellerim de değecek gibi duruyor.
Yarın hediye ederken çiçeklerimizi ikimizin emeği olduğunu dile getiririz.
Evet.
İkimizin emeği deriz. Yapalım. Gübre de tam yeterli olacak, biliyor musun?
Evet.
Tam tamına sanki. Hani yemek yaparken <laughs> ölçü kullanırlar ya, sanki ben de çiçekler için ölçü kullanmışım gibi oldu şu an.
Göz kararım bayağı iyiymiş yani.
Kesinlikle. <laughs> Kulakları çınlasın.
Yani öyle görünüyor şu anda.
Özlem hocam. Şu an hala onu anıyorum. Özlem hocam hep öyle derdi. İsmi Hanım, senin nasıl bir gözün var, nasıl bir kararın var senin derdi yani. Allah razı olsun. Evet. Şu şekilde çiçeklerimizi evet artık ne yaptık? Hazırlamış olduk. Birazdan da süsleme faslına geçeceğiz.
Bir çiçekçi gibi biz yapamayız tabii ki.
Yani ne yapabilirim? Valla aslında elimde şeyim o malzeme, ben ona göre alsaydım ben yapardım da almadım.
Biz de şimdi biraz malzeme eksikliğinden de kaynaklanıyor.
Yani yok, şunu da alacağım.
Koy, onu da koyacağız ama.
Malzeme eksikliğinden aynen. Doğru düzgün bir malzemem olsaydı ben gerçekten güzel bir şeyler çıkartırdım ortaya da. Ama maalesef bu kadar.
Bak şimdi şuradan da yapacağım. Şöyle sen tutabilir misin?
Bir saniye. Düşürmeyelim de sonra.
Şuradan alttan lastik takıp en azından biraz destekleyeceğim onu.
Tamam.
Şuralarını düzenleyebiliriz sonra. O önemli değil. Kısımları biraz daha kendimiz daha sonra düzenleme yapabiliriz. Yine bir tane hemen bağlayalım şuradan.
Bir saniye. Şeyin üstünden gelsin dedim, birazcık lastiğin üstünden.
Biraz diye onu saklayabiliriz daha sonrası için.
Yok ya, fena olmadı. Güzel oldu. Ben beğendim. En son şey yaparız. Arkadaşlara da gösteririz, izleyen arkadaşlara.
Evet. Aynen.
Yani onların da fikirlerini almış oluruz değil mi?
Kesinlikle. Elimizden geldiğince kendi el emeğimiz. Bence yani bence de.
Önemli olan kendimizin yapması. Teselli veriyorum kendime.
<laughs>
<laughs> Eline sağlık.
Yani şey olsaydı tabii ki farklı malzemeler olsaydı daha da güzel olabilirdi.
Teşekkür ederim. Yani elimizdeki malzemeyle bu kadar oluyor.
Olsun.
Ne yapalım?
Anca bu kadar değerlendirebiliyorum.
Yapacak bir şey yok yani bu konuda.
Olsun.
İnşallah bir daha böyle hazırlarsak o zaman şimdiki tecrübeden yararlanarak
Evet.
belki daha güzel bir şeyler ortaya çıkarırız.
Daha farklı malzemelerle.
Yani kazanmış olduğumuz bugünkü tecrübe sonucu daha güzel şeyler yapabiliriz, çiçekler.
Ama bak şurası bozuk oldu gördüm. Bu biraz fazla değişik oldu.
Nasıl?
<laughs> Bu biraz fazla bir değişik oldu.
Önemli olan değişik olması zaten. Ya tabii ki bir çiçekçi kadar yapamayız biz bu işi. Bizim elimizden gelen bu kadar yani.
Orası öyle tabii ki.
Çiçekçi yılların tecrübesi, artık pratik var, tecrübe var. Bizde bu kadarcık.
Olsun. Şaheserlerimize bakıyor. <laughs>
Bence güzel gözüküyor ya. Yani saksı biraz geniş olduğu için
Değil mi? Üst kısmı o yüzden açık duruyor çok, değil mi? Şu kısımları.
üst tarafı açıkmış gibi duruyor.
Evet.
Ama normalde şöyle küçük bir saksı olsaydı, bizim saksılarımız biraz büyük.
Evet. O yüzden
Yani kısa ömürlü çiçek olmasın diye
evet, biraz büyük aldım yani saksısını aynen.
büyük almıştık saksıları.
Sürekli değişiklik yapılmasın diye bir müddet onu korusun.
Yani Bu arada ilk defa böyle çiçek süslüyoruz arkadaşlar. Özellikle saksı.
Evet.
Bu da bize tecrübe oldu aynı zamanda.
Yani bizim de acemi.
Acemiliğimiz.
Acemiliğimiz. Evet.
İnşallah başka bir zaman yine böyle bir şey yaparsak biraz tecrübe edinmiş oluruz herhalde. Yok ya, biz bir dahakine çok güzel bir
<laughs> Aranjman.
böyle aranjman mı diyorlar ona, ne diyorlar?
Aranjman yapacağız. Evet, aranjman.
Hazırlarız yani. Çiçekçilere rakip bile çıkarız bu gidişte.
Ben inanıyorum. <laughs>
<laughs> Ondan sonra bizim Ömer, Ali abi sen ne yapıyorsun der yani. Hayırdır, mesleğimize el mi koydun falan diyebilir.
İyi değil mi? Güzel oldu. Güzel ya.
Bence çok güzel oldu.
Bence de güzel oldu.
Evet arkadaşlar, İsmahan Hanım ve ben çırak olarak kaç tane hazırladık? 9 tane mi?
2, 4, 6, 8, 9 tane, evet.
9 tane Anneler Günü çiçeği hazırladık. Annelerimize, kardeşlerimize ve halalar, teyzelere.
Evet, halalar, teyzeler.
İnşallah Anneler Günü'nde bunları hediye edeceğiz.
Yarın hediye edeceğiz.
Bu arada bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine izleyicilerimizin de Anneler Günü'nü kutlarız tabii ki.
Kutluyoruz. Kesinlikle en içten dileklerimizi kutluyoruz. Annelerimiz bizim baş tacımız.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Ki ben de bir anne olarak.
Evet, sen de bir anne olarak Anneler Günü'nü kutlayayım ben de seni şimdiden.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
İnşallah videomuzu ve çiçeklerimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Ve <laughs> videolarımızı beğenip bizleri takip etmeyi de unutmazsanız seviniriz.
Ve kesinlikle katılıyorum. İnşallah abone olup beğenip bizleri izlerseniz biz de çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar Anneler Gününüz kutlu olsun inşallah.